How much? $1 each. Yes. $1 abi karşı. Bu arada burası su köyü diye geçiyor. Böyle kayıklar var abi, biniyoruz bunlara.
You go to cross.
Yeah, we just want to cross.
Thank you so much.
Thank you, but
It's not good idea.
This not to go around also.
no, we just want to cross the others.
Yeah.
$1 abi kişi başı.
You can go to the tourism gallery also.
Yeah, it's okay. Yeah, gidiyoruz abi.
So much.
Karşısı gördüğünüz karşı yol Brunei'nin kurulduğu ilk şehir. Şurada da biraz varmış fakat yanmış, orayı porta çevirmişler. Karşıda olan kısım hala devam ediyor. İnsanlar yaşıyor yani. Brunei'nin ilk yerleşik yeri şu karşısı. Aslında şöyle gidiş dönüş karayolu var. Dönerken biz oradan yürüyeceğiz. Şimdi giderken size biraz görüntü göstereyim diye bu yolu tercih ettim. Bu arada 2 Brunei dolar. Thank you so much. Wow. Böyle abi. Burası dediğim gibi su köyü diye geçiyor. Water Village. Böyle kurmuşlar. Brunei'nin ilk yerleşik alanı. Bunun sebebi yükselen su seviyesi abi. Ve buralar eski zamanlarda hep ormanlıktı. İnsanlar da burada bir koy bulup oraya böyle evler kurdular. Su seviyesi de yükseldiği zaman boğulmamaları için şu seviyede yükseklik kurdular. Şuradaki seviyeye göre su azalıp artıyor. Nehir suyu. Muson sezonundan, yani yağmur sezonundan normal yazlık sezona göre. Şu an biz yağmur sezonunun başındayız. Ha, bu arada dediğim gibi gel git bu şekilde gidip geliyor. Şuradaki çöplüğü pisliği görebilirsiniz. İnsanlar oraya inmiyor. Tamamen bataklık yani. Tek derdim benim böyle bir yerde yaşasaydım sivrisinekler acaba nasıl olurdu? Bence fena olurdu. Bu arada köyün yöresel kıyafetlerinin sergilendiği, sultanın özel eşyalarının bulunduğu bir müze. İşin güzel yanı abi, Brunei'de hiçbir müze sizden para istemiyor. İmzanızı alıyor. Devletin bir kazancı olmayacağı için 1 dolarla 2 dolarla zaten petrolden vuruyorlar parayı. Bu tarz halka açık turizme yönelik müzelerden ücret istemiyor. Şu tarz kıyafetleri var abi. İçeriye giriyoruz. Bu 10. yüzyıldan gemiler, taşlar falan filan. Şunlar.
Abi o dönemler tapındıkları, böyle yemek yaptıkları taşlar, tahtalardan böyle size göstereyim. Çok eski. Yaklaşık 900 yıllar, yani 1000 sene önce. Abi bu dediğim karşısı köy demiştim ya, orman falan. O dönemler 1900'lü yıllar, gördüğünüz gibi insanlar bu şartlardaydı. Yine Müslüman tabi o zaman. Bu arada sultanın askeri yönü. Gaddafi'ye benziyor adam. Ha, bu arada yöresel oyunları var böyle. Oyunu düğmeyle oynuyorlar. Bildiğin düğme. Birkaç ev halka açılmış abi böyle. Gençlik burada eğleniyor. Bu arada eskiden buranın bir kısmı yanmış. Ondan sonra korkudan tahtaları taşa çevirmişler. Herkesin burada botu var abi, şöyle küçük. O botlarla şu küçük su birikintisinden şehre kaçıyorlar. Veya burası bildiğin şehir içinden daha zengin duruyor. Bildiğin villa yapmış adamlar yani. Şehir öyle gelişmiş. Ve hala sivrisinek göremedim ben. Gayet güzel. Ve böyle küçük yavru bebeler de oynuyor. Küçük bakkallar da var. İnsanlar satıyor bir şey. Thank you so much. Yeah. Ama we don't need. Şeker aldı bizim. Böyle abi. 1,5 dolar. Yani 1 dolar yapıyor bu şu an. <laughs> Let's eat in here.
You want to eat here?
Can we eat in here?
Yeah, of course.
Oh, only one I want to try.
Why not? Okay, no problem.
Okay.
Whether you want maybe this here.
Okay.
Okay, sorry.
It's okay. It's okay.
You want spicy or not spicy?
Spice also okay.
Spicy.
Yeah.
Okay, which one? Whether base or
It's okay. Just one not.
okay, ambil saja. Dia mau satu. Padas.
Evin içi çok zengin abi. Ve sultanın fotoğrafı var. Şu an gözüküyor mu bilmiyorum ama. Böyle bir yer. Abi bu başka bir tarzda olan nasi katok. Katok'un anlamı nok nok, yani tık tık anlamında. Böyle döküyoruz sosumuzu. Tavuğumuzla birlikte yiyoruz. Hadi afiyet olsun. Abi şu arkadaki evlerde eski halleri, tahtadan olan, yanan kısmın ardında kalan. Fakat yeni oluşum buralar yani. Nasi katok yedik bir tane daha. Katok'un anlamı knock knock, o da çok acayip. Mesela adam bir tane Brunei'li abi sipariş etmek istedi. Tıklattı, nasi dedi. Adamlar anladı yani. Direkt verdiler nasi katok. Abi yeni evlerin hemen arkasında eski evler var. Hala insanlar yaşıyor. Fakir yok dedim. Aslında bence fakir değiller. Çünkü isteseler oradan çıkarlar. Devlet destek veriyor. Fakat sanırım istemiyorlar. Abi ön planda olan o gösterişli evlerin yerini şu noktadan sonra eski tahtadan olan bu abi korkutucu olan bölüm yer alıyor. Ve dümdüz buradan ilerliyorsun abi. Burayı gayet kullanıyorlar köprü niyetine. Wow, now I enjoy more. <laughs> It's so unsafe. <laughs> Gerçek alan burası abi.
Hello.
Hi.
Abi patır kütür yürüyor da biz sallanıyoruz basınca ya. Çürümüş, kırılacak, şuraya bassam gittik aşağı. Buradakiler gerçekten lokal insanlar yani böyle belki asırlardır burada yaşayan insanlar. Bayağı bildiğin ana gidiyordum. İnsanların köyüne geldik abi, girdik yani mekana. Bak abla bir sürü pirinçten pilavlar yapmış, yaymış öyle tencere. Böyle abi işte ortam. Lokal hayat. Şu ileride bir cami var küçük. Onu ziyaret etmek istiyorum ben tahtların üzerinde. Oraya doğru gidiyoruz. Biraz bok kokmaya başladı. Abi bu arada yaptıkları direkt aşağı gidiyor sanırım ya.
The place sometimes is a little bit shaky, but it's worth watching.
Görüyorsunuz. Just pee. Abi suyu kullandıkları zaman böyle haşır huşur direkt aşağı. Tabi bu gel gitle birlikte o pislik de buradan siliniyor gidiyor. Yani sıçtıkları boklar, işedikleri çişler siliniyor gidiyor zamanla. Camiye doğru adım adım abi. Böyle gidiyoruz. Düşmeden umarım. İnsanların yaşadığı yerden camiye doğru adım adım gidiyoruz abi. Bayağı büyük yani. Burada bildiğin 10.000 kişi falan yaşıyor böyle bu tarz evlerde. Kimisi biraz daha yaptırmış, güzelleştirmiş. Kimisi yaptırmamış. Ev yamulmuş artık böyle tahta bacakların sakatlığından. Ama ön plandaki evlerin çoğu yaptırılmış. Neden? Çünkü ticareti daha yakın sanırım. Onlar biraz daha fazla kazanmış. Ya da devlet ön plana desteklemiş turizm açısından, bilmiyorum. Arka plan burası. Biz gidiyoruz arka.
They just throw the garbage in the river.
Yeah. Gerçekten çöplerini falan her şeyini direkt atıyorlar. Bak burada kovalar movalar var. Su geldiği zaman aldığını alıyor, almadığını bırakıyor. Fakat sorun yok onlar için yani. Balık falan da tutuyorlar mı acaba evden, onu merak ediyorum. Belki bazen. Cami bura abi.
So cute.
He. Hoca yüzümüze bakmadı lan. Cami fena değil, minare falan böyle gayet güzel yani. <laughs>
So cute.
Böyle abi devam.
Come. Come.
Köyde yaşayanların birçoğu Müslüman. Burası çok çok boktan ya. Korkuyorum düşeceğim aşağıda. Çürümüş anasını satayım. Araba mı geçirmişler? Ne yapmışlar burada? Balık kokusu alıyorum. Müzik sesi duyuyorum.
Efso bence. Burada yaşamak gerçekten... Ulan tahta sallandı. Burada gerçekten yaşamak zevkli gibi geliyor bana. Alttan doğalgaz boruları geçiyor, su boruları geçiyor. Desteklemişler yani köyü. Tavuğa bak da, tavuk da suyun üstünde yaşıyor. <laughs> Gidiyorum. Biri hayvan gibi müzik dinliyor. Karaoke mi yapıyor abi? Adam içeri amfi kurmuş. Hazreti Osman falan yazıyor lan adamın şeyi. Burası internet kafe gibi bir şey herhalde. Adam şey yapıyor. Karaoke yapıyor. Gitarla falan oynuyor. Neyse devam.
Hey boss, Korea.
Hi. <laughs> No, I'm Turkey.
Hah?
Turkey.
Ah, tahu saya.
Yeah, Turkey. <laughs>
Ah, okey, hati-hati, ini tidak berapa bagus. No good.
Thank you. Thank you, thank you.
Bagus-bagus jalan nanti jatuh lah.
Lokal insanlar böyle işte. Yardımsever. Yol biraz dandik, idare et dedi, geçti. He catch something or not? No. Ah, he catch.
I get something.
Bak abi yakalamış balığı. Oh, there it is.
Mm.
Ah, from river. It's so. <laughs> Thank you.
Ada juga ikan pisang ni ah. Kau demitan.
Wow, this one is big.
Kau demitan. Mana basah ni? Apa mutik ah? Ini pisang. Hitam eh. Demitan.
Arkamdaki abi yakaladı balıkları. Evine götürdü akşam. Çatır çutur mangal. Ama buradan nasıl o balıklar çıktı ya? O çok ilginç. Yem falan attı, bayağı bekledi herhalde burada.
Wow,
Abi bir sürü kuş. İçeride abi kokonatlardan ev yapmış kuşlara. Oralarda yaşıyor. Kokonatları asmış böyle. Çok başarılı.
looks so rich.
So rich, so many things. Abi normal sıradan bir ev. Böyle. İçi çok zengin duruyor ve acayip bir sandalye şeyi var. İçeride bir sürü sandalye var. Toplantı mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar bütün köy meclisi anlamadım. Böyle bizi karaya bağlayan başka bir taş köprüden devam edeceğiz. Karaya bağlanacağız bu köprülerle. Ama leş, gerçekten leş. Fakat seçenek yok abi. Ne yiyorlarsa, ne içiyorlarsa, ne sıçıyorlarsa hepsini atıyorlar nehire. Su yükseldiği zaman temizliyor. Ertesi sene içinde bir daha yiyip içip sıçıyorlar. Sonra su bir daha temizliyor. Doğal bir şey aslında. Bu ne lan, bir şey yürüyor orada. Timsah mı?
Kaç kaç kaç. Bu arada pirinç kurutma işleminde böyle buralarda yapıyorlar. Farklı bir yemekleri var. Kıtır pirince dönüşüyor. Kızartıp kurutuyorlar. Aa, they have school bag. There's babies. Abi bu arada Endonezya ile penceresi aynı buranın. Which way? This way. Çıkıyoruz abi. Şu camiden yola devam edeceğiz. Şurada en büyük köprü var. Brunei'yi birbirine bağlayan. Tepeleri hep altın abi. Kubbelere altını döşemiş adam yani. Sultan affetmemiş. Tepeler altın. Ben buna basarsam kırılır. Oh. Betona ayak basmak ne güzel ya. Sallanmıyor ya. Hey be. Havanı yiyeyim be. Yardırdı geçti adam. Ulan yine tahta köprüye geldik. Bu arada şu ilerideki altın kubbeli köpründen de geçeceğiz. Şimdi gösteririm size onu. Ta şu ileride. Bu arada köyün yukarıdan çekimi. Böyle bir yer burası. Taşımacılığı sadece küçük botlarla yapıyorlar. Nereye binersen bin 1 dolar. Bir Brunei doları aslında 70-80 sent falan. Abi burası da Brunei'de olan ilk itfaiye. Hemen caminin arka tarafı. Buralarda gece marketi sayılır. Geceleri buraları açıyorlar abi. Nasi katok katok yani böyle. Tıklıyorsun buraya nasi katok. Bak fiyatlar falan yazıyor. Buralarda yiyorlar. Şimdi biz 4 kilometre yürüyeceğiz şu köprüyü size göstermek için. Heyon tutturdu, ben yürümem de yürümem. Ben yürüyeceğim. Çok sıcak, 40 derece. Beynim delindi böyle artık yani. Şapka olmasına rağmen. Fakat her şey sizler için arkadaşlar. Sizlere göstermek istiyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bak. Ha, bu arada köprü bizim uzunlamasına olan nehirin üstünden öbür tarafa atlıyor. Biz gemiyle öbür taraftan buraya geçtik. Buradan köprüden yürüyüp oraya geçeceğiz. Amacım köprü üstünden bütün şu Water Village, yani su köyü ve diğer şehir arasındaki farkı göstermek sizlere. Her şey sizin için, videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Size gösterdiğim su köyü abi. Şöyle koca bir alan, ta oralara kadar gidiyor. Şehir merkezi şurası. Bu köprüden geçip yürüyeceğiz. Ta oralara gideceğiz. Şurası böyle bir 3 kilometre boşluk. Bu arada gel giti şuradan anlayabilirsin. Bütün bok, böcek, çer, çöp her şey buraya birikmiş. Yani gel git ta şuradaki seviyeden şuradaki seviyeye yaklaşık belki de 100 metre oynuyor yani. Yağmur sezonunda. <laughs> Abi don't hit me. I record, I make video. YouTube, YouTube. <laughs> Delirdi. Abi köprümüz bu. Minare design. Şehrimiz bu. Water Village, yani Boklu su evde. <laughs> Su evi diye geçiyor abi. Su köyü diye geçiyor aslında. Şu yoldan yardırdık mı güneş altında saat şu an 1 öğlen. Güneşi görürsün şöyle tepede. Şapkamızı deldi geçti eritti. Buradan gidiyoruz. Aa, ortada da bir ada var. Bak orada 3-5 tane ev var. Oralar da güzel. Aa, abi Brunei'nin gerçek lokal hayatı hakikaten su köyleri. Şurada da var bir sürü su köyü. Aslında bu tarafta su köyümüş de yanmış abi. Bir şey olmuş yanmış. Hepsi odundan olduğu için tak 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 sırayla yanmış. En son karşıyı bırakmışlar. Karşısı böyle kalmış. Abi <laughs> ölüyoruz. Vallahi ölüyoruz. Şu an var beynim öyle bir güneş geçti ki bir saattir yürüyorum. Şuradaki su köyünden, köprüden geç dolaş ormanın içinden buraya gel. Açık. Saat 1:30-2. Güneş tam tepede, bakamıyorum bile. Çok sıcak. Gidip bir su falan bulmam lazım. Bu arada kankalar su köyünden şehir içine de botla gidiliyor böyle. Adam sizi götürebiliyor buralara kadar. Bildiğim Venedik ya. Arabik Venedik yani. Abi Glory Jeans Cafe'nin yanında Arapça bir şeyler yazıyor fakat ben bilmiyorum ne yazıyor. O en büyük paraları 50 bu arada. Şöyle bir para. Bütün paraların üstünde sultanın fotoğrafı var. Bu 50 yaklaşık 45 dolar yapıyor abi. İyi para yapıyor. Nereden buldunuz demeyin. Var mı yok mu <laughs> buna verdim. Bu da 1 dolar. Zaten bu parayı geri Malezya parasına çevireceğim. Çünkü 2-3 gün durmayı planlıyoruz. Fazla geldi yani. Zaten vergi olmadığı için aynı fiyattan çeviriyorlar direkt. Bu da 1 abi. Bir de çok böyle bir şey yok. İki tarafında aynı resim. Böyle bir para.